Bizim buralarda gün bir dokunuşla başlar. O dokunuş karşılıksız sevgiyi doğurur yüreklerde. Biliriz ki sevgi paylaştıkça çoğalır. Bu yüzden paylaşırız. Çünkü paylaşmak bir mucizedir. Çünkü mucize her şeyin bittiğini düşündüğün sırada elmas gibi bir çift gözle çakışmaktır. Hayata yeniden doğmaktır. Bizim buralarda sorular soruları doğurur ve cevapları aramaya başlarsın. Cevaplar sayesinde keşfedersin hayatın tüm renklerini. Denizleri, dağları, gökyüzünün sonsuzluğunu. Gökyüzü demişken bulutlar kadar özgür olmayı düşlediniz mi hiç? İşte bizim buralarda sonu gelmez hayaller kurabilirsin. Sonra birileri gelip elinden tutar. Bir de bakmışsın, düşlediklerin hayatın parçalarına karışmış. Biz buralarda en çok maviyi severiz. Her şeyi içine alan, evreni sarmalayan o derin boşluğun rengi. Tükenmek bilmez umudun, düşlerinden asla vazgeçmeyenlerin mavisini. Bizim buralarda gelecek sihirli bir sözcüktür. Her yeni günle geleceğe bir ışık yakarız. Biliriz ki işini tutkuyla yapanlar aydınlatır geleceği. Biliriz ki ancak onun izinden gidenler kurar yarınları. İşte bu yüzden biz geleceği yazan kocaman bir aileyiz.